Halil Bey, arkadaşlar.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Kahramanmaraş'taki programları kapsamında AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanlığınca Dulkadiroğlu Belediyesi Heyecan Bahçesi'nde düzenlenen Kahramanmaraş Gençlik Buluşması'na katıldı.
Teknolojinin nasıl mobilize edildiğini bu TOGG otomobilinde inşallah Şubat ayının sonu, Mart ayının başından itibaren de bunu yollarımızda görüyor olacağız. İşte buradan hareketle biz dedik ki ya bu gençlik madem böyle bir Teknofest kuşağı olarak diğer alanlarda inovatif bir takım düşünceler, projeler üretiyorlar. Aynısını biz de acaba tarım ve ormanda elde edemez miyiz? Ve bu konuda bu Tarım Orman Gençlik Konseyi'ni kurduk. Ve otuz tane kardeşimiz, bir tanesi de Kahramanmaraş'ımızdan bir bayan kardeşimiz, on tanesi bayan, yirmi tanesi de erkek olmak üzere belirli bir yaş aralığındaki kardeşlerimiz. Çünkü tekrar söylüyorum, biz gençliğin dinamizmine, gençliğin gücüne inanan bir milletiz ve millet olmakla da kalmayıp hükümetiz, iktidarız. Cumhurbaşkanımızın da programlarını izliyorsunuz. Her gittiği ilde gençlerle buluşuyor ve sizlere atfetmiş olduğu o değeri kendi davranışlarıyla da gösteriyor oluyor.
Kirişci, gençlerin talebi üzerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı telefonla aradı.
Öncelikle
Hakikaten Bilecik'i çok farklı gördüm. İyi gördüm. Tabii Kahramanmaraş gibi olamaz, o ayrı bir mesele. Kahramanmaraş'ta yapacağımız toplu açılış ve mitingimizin çok çok farklı olacağını biliyorum. Ve yarın Denizli'de olacağım inşallah. Denizli'de de hem toplu açılışlar yapacağız, hem mitingimizi yapacağız. Ve bu şekilde peyderpey artık on dört Mayıs'a hazırlanıyoruz. Ve on dört Mayıs'ta da inanıyorum ki Kahramanmaraş adeta bu işin tacını partimize takacak ve böylece geleceğe yürüyeceğiz. Durmak yok, yola yok.